Derin düşünmek, ölmemek gerekir.
Kim yapmış, kim düzenlemiş acaba bu ilahi olarak?
Evet, her gün okumamız gereken bir şey ilahi.
İlk ilahi de o Malatya'da şehit olan Keske.
Matta bölümünde.
Alman kardeş yapmış.
Evet, bugünkü ilahimiz Sunan'ın dediği gibi Malatya'da şehit olan kardeşimizin yazdığı.
O ilahi mi bu?
Okuyan da kızı.
Hmm.
Seslendiren de kızı. Bugün biraz yaşantımızda nelere dikkat etmemiz gereken, nasıl davranmamız gereken ayetler var. Onlara bakacağız. Kendimize sormamız gereken soru, ben dünyadan mıyım? Yani dünyasal özelliklerle mi yaşıyorum yoksa Tanrı'nın istediği gibi özelliklerle mi yaşıyorum? Onlara bakacağız.
Olmadığımız kesin.
Özellikle Yuhanna 18:36'ya bakacağız. Ne diyor? Benim krallığım bu dünyadan değildir diye karşılık verdi. Krallığını bu dünyadan olsaydı yandaşlarım Yahudi yetkililere teslim edilmemem için savaşırlardı. Oysa benim krallığım buradan değildir. Burada anlatmak istediği yanındaki 12 havari İsa'yı çarmıha götürürken kral tarafından verilen suçlamanın karşısında hiçbir savaş göstermediler. Çünkü biliyorlardı. İsa onlara anlatmaya çalışmıştı. Kutsal ruhu almadıkları halde bazı şeyleri net olarak anlayabiliyorlardı. Eğer Pilatus'un kafasında Mesih'in egemenliğinin devrimci doğası hakkında herhangi bir şüphe olsaydı bu sözleri duyduktan sonra yok olması lazımdı. Kaçması lazımdı. Hani bir savaş olacağını inansaydı kaçması lazımdı. Kaçmadı. Ve askerlere talimatını uygulamasını seyretti. Çünkü Mesih'in krallığı kılıçla savunulmaz. Hatta savunulmayacak bir egemenliktir.
Bizim kılıcımız nedir? Tanrı sözüdür. Tanrı sözüyle biz savaşırız. Tanrı sözüyle karşı tarafa gerçekleri anlatırız. Çünkü ne diyor? Gerçek, yol ve yaşam benim diyor İsa. Biz Tanrı sözüyle onun varlığını, onun egemenliğini, onun sözlerini yayarsak zaferi kazanmış oluruz. Egemenliği ancak böyle yayarız. Bazı toplumlarda ne yapıyorlar? Savaşıyorlar. Toprak kazanmak için, vatan şey yapmak için. Şu anda mesela gördüğümüz gibi Orta Doğu'da büyük bir savaş var. Bu Tanrı'nın istediği, İsa'nın istediği bir şey değil. İsa sözümle savaşın diyor. Pilatus'un İsa Mesih'ten korkmasına neden yoktu. Çünkü ona karşı bir savaşı yoktu. Onu kılıçla alt edip iktidarından indirme gibi bir niyeti yoktu. Pilatus öyle bir niyeti yoktu. Ona karşı gelen halkın da, İsrail'deki din adamlarının da öyle bir şeyi yoktu. Sadece Tanrı sözünü engellemek için verdikleri bir savaştı. Ama bu savaşı maalesef kaybettiler. İsa Mesih'in krallığı bu dünyadan değil. Kendi de zaten açık olarak söylüyor. Yeryüzüne ait olan güce değil, sadece doğaüstü güce bağımlı. Yani Tanrı'nın gücüne. Bizler de aynı şeye güveniyoruz. Biz kişisel gücümüze değil, Tanrı'nın bize vermiş olduğu, kutsal ruh aracılığıyla vermiş olduğu güce güveniyoruz. O güçten güçleniyoruz. Çünkü o güç bize esenlik getiriyor.
Amin.
Bereket getiriyor. İsa bize bunu çok güzel öğretti. Bunu nereden anlıyoruz? Kutsal kitapta baktığımız zaman İsa'nın Yuhanna bölümünde bir duası var. O duayı okuduğumuz zaman net anlıyoruz. Bu dağdaki vaazının içinde geçen bir dua. Ne diyor onda? Yuhanna 17. bölümde ben onlara senin sözünü ilettim. Dünya ise onlardan nefret etti. Çünkü ben dünyadan olmadığım gibi onlar da dünyadan değiller. Biz onun için söylüyoruz. Biz bu dünyada kiracıyız. Gerçek evimiz, gerçek vatanımız yukarıda, Tanrı'nın yanında. Onları dünyadan uzaklaştırmanı değil, kötü olandan korumanı istiyorum. Ben dünyadan olmadığım gibi onlar da bu dünyadan değiller. Onları gerçekle kutsal kıl. Senin sözün gerçektir. Sen beni dünyaya gönderdiğin gibi ben de onları dünyaya gönderdim diyor. Bizler burada İsa'nın temsilcileriyiz. Tanrı'nın verdiği güçten onun egemenliğin yayılmasını sağlayacağız.
Amin.
Onun için net bilmemiz lazım. Dünyadaki her yerimiz kirada. Bütün şeyimiz. Biz benliğimizden ruhsal ve fiziksel olarak Tanrı'ya bağlıyız. Tanrı bizi yönetmeli. Kutsal Ruh bizi yönetmeli. Özellikle 17. ayette kutsal kılmak, kutsallaştırmak, günahtan korumak manasına geliyor. Demin ilahide gördüğümüz gibi çarmıhta o kırılan, çivilenen elleriyle bizim günahlarımızı sildi. Bizi kurtardı. Onun aracılığıyla biz kutsal kılındık. Bu kutsallığa sahip olmamız lazım. Bu kutsallığa leke sürdürmememiz lazım. Onun için biz bu dualardan, bu sözlerle İsa'yı yüreğimize taşıyoruz. Onu temsilen kim var yüreğimize, içimize? Kutsal Ruh var. Kutsal Ruh aracılığıyla İsa'yı içimize taşıyoruz. Ona hiçbir leke sürdürmememiz lazım. Peki İsa bizleri dünyaya gönderdiyse bu dünyada olmaktan uzak durabilir miyiz? Çok önemli bir soru.
Zor.
Biz bu dünyadan uzak durabilir miyiz? Dururuz.
Kutsal Ruhu.
Kutsal Ruh'un aracılığıyla onun yönlendirmesine yaşarsak dünyayı yönetmeye çalışan, yönetiyor demiyorum bakın, yönetmeye çalışan iblisin oyunlarına gelmeyiz.
Onun gücüyle.
İblis bize yaklaşamaz. Bizden hep uzak olur. Çok büyük saldırılara maruz kalıyoruz. Ama bu saldırıların karşısında tek güvencemiz Tanrı'nın kendisi.
Hmm.
Bugün dünyasal hastalıklara da yakalansak Yakup bölümünde ne diyor? Kiliseden, ihtiyarlarından dua isteyin, yağ sürüp dua isteyen iyileşeceksiniz diyor. Bu net bir vaattir. Onun için biz sadece ve sadece Tanrı'ya güvenmeliyiz.
Denedi.
Ve mucizelerini de görüyoruz.
Kesinlikle.
Mucizelerini de görüyoruz. Kendimize de görüyoruz, çevremize de görüyoruz. Her zaman Tanrı'nın mucizelerini görüyoruz. Onun için ona güvenmeliyiz. Peki dünyada saklı olarak mı yaşayacağız? Saklanacağız mı? Hayır. Tanrı'nın gücüyle dik olarak yaşamalıyız, örnek olmalıyız. Bu dünyanın iblisin elinde olan halkı da kurtarmak için çaba göstermeliyiz.
Amin.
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 1. Yuhanna 2. bölümde de şöyle söylüyor. Dünyayı da, dünyaya ait olanları da sevmeyin. Dünyayı sevenin babaya sevgisi yoktur. Çünkü dünyaya ait olan her şey, benliğin tutkuları, gözün tutkuları, maddi yaşamın verdiği gurur, babadan değil, dünyadandır.
Her şey, bütün zevkler dünyadan. Hani burada söylediği bazı şeyler var. Maddi yaşam diyor. Maddi yaşam lazım bize. Yaşamamız için dünyada lazım ama Tanrı'nın verdiği kadar maddiyata bakmak lazım. Elimizdeki maddiyatın üstüne maddiyat katıp daha böyle şaşalı yaşamaya çaba göstermemeliyiz. Dünyada, dünyasal tutkularda geçer ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Amin.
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 Hepimiz bu sonsuz yaşamı aldık. Tanrı'yla, kutsal ruhla yürüdüğümüz sürece bu sonsuz yaşamın sonuna kadar yaşayacağımızı biliyoruz. Ve umutla o günü bekliyoruz.
Amin.
Bu yüzden dünyadan olmamak, bu dünyada yaşadığımız halde onun tüm çekiciliklerine karşı ölü olduğumuz anlamına gelir. Dünyasal çekiciliklere kapılırsak ölü bir yaşantımız var. Canlı bir yaşantımız yok. Belki fiziksel olarak canlı gözükebiliriz ama dünyasal yaşadığımız için ölü olduğumuzu bilelim. Onun için Tanrı'nın ruhuyla yaşamak en güzeli.
Rabbimiz diyor ya kardeşim, ne sıcak ne ılıksın. Yani o ne soğuk ne sıcaksın.
Ne soğuk ne sıcak. Hı hı.
Yani onun için Rabbimiz istiyor ona.
Sıcak olmayı her zaman seçmeliyiz. Hani ılık gibi bir oraya bir oraya bakmamalıyız.
Yani işte o
Evet.
Biraz dünyada yaşayayım.
Net olmak gerekiyor.
Evet.
Pazar günleri de kiliseye geleyim dedim.
Ya benim bugün işim vardı. Tanrı nasılsa benden beraber, ondan yürüyorum ben. Bu kiliseye topluğa
evet.
Evde de oturur dua ederim.
katılmasam da, dua etmesem de, sözü okumasam da Tanrı benimle diyorsak oturup bir düşünmemiz lazım.
Ye, yedi, ye,
Olmuyor öyle.
Olmuyor ama
Olmuyor işte. İçinde huzursuzluk oluyor. <laughs> İlla
Aynen.
ben
7, 7/24 Tanrı'ya ait olmak gerekir.
geleceksin.
aynen şunu söyleyeyim, hani
Aynen.
Teslimiyet vardı.
bizler için değil, biz biliyoruz hepimizin kitap okuduğunu, neler yaptığını, dua ettiğini ama bilmeyenler için söylüyorum. Ve aramızda olmadığını da inkar etmem, aramızda olan kardeşler de var. Sırf görüntü olsun diye gelip kiliselerde oturan, söz dinleyen ama dinlediği sözü kapıya çıkıp aa ne demişti diye söyleyenler var. Yani buna isim vermeden bir tanıklık vereceğim.
He.
Bir kardeş vaazdan çıktı bizim kilisemizde.
Geldi aklıma. Hı.
Kapıda vaazı anlatan konunun tersine bir laf söyledi. Dedim az önce vaazda ne dediler dedim. Aa ne dediler ki ben duymadım dedi.
Buradan girdi, buradan çıktı dedi.
Demek hiç dinlememiş.
Hani sırf sandalye doldurmak için geliyorsa kardeşler, hani kusura bakmasınlar, sandalyeler boş kalsa da bizim için şey değil.
Hiç hiç. Aynen öyle dedi. Çok şaşırdım.
Çünkü Tanrı zaten o sandalyeyi boş görüyor. Yani onun oturduğu sandalyeyi Tanrı boş görüyor.
Aynen.
Çünkü kulağı Tanrı'da değil. Görüntü için bu iş olmaz. Ha belki sert konuşuyorum ama böyle
Doğrusu,
Doğrusu
konuşmak
doğrusu bu.
doğru bu.
Doğrusu,
zorundayım yani.
<clears throat> Doğrusu böyle.
doğrusu bu.
İmanda böyle davranmak lazım.
Çünkü Yakup da diyor ki 4. bölümde, ey vefasızlar, dünyayla dostluğun Tanrı'ya düşmanlık olduğunu bilmiyor musunuz? Bakın burada net bir şey var. Dünyayla dostsam ben Tanrı'nın karşısındayım.
Tanrı. Uzaklaşıyorsun zaten.
Dünyayla dost olmak isteyen kendini Tanrı'ya düşman eder.
Hı hı.
Tanrı hiçbir zaman kendi isteğinden düşman olmuyor bize. Biz onu reddettiğimiz için o bize yanaşmıyor. Yanaşmadığı için de düşmanmış gibi gözüküyor. Ama biz Tanrı'ya yaklaşacak olan biziz. Tanrı'yla yürüyecek olan biziz. Tanrı her şeyi vermiş diyor. En başta kutsal ruhunu bize vermiş. Bize yön göstersin diye. Bu tür dostluğun örneği olarak kutsal kitapta aykırı dinsel yeminler gerektiren ve imansızları aynı boyunduruğa sokan gizli tarikatlar ve siyasi güçler var. Dünyada görüyoruz. Siyasette dinin nasıl alet edildiğini, neler yapıldığını.
Çok çok yaygın.
Ülkemizde başta.
Ya
Çok yaygın.
Bütün ülkelerde.
ülkemizde de var, dünyanın her yerinde var.
Dünyada var.
Bütün dünya ülkelerinde var.
Her yerinde var.
Dünyada var.
Tanrı
Amerika'yı yöneten
siyasetle uğraşmıyor. Dinlerle hiç alakası yok. Tanrı sadece bana bakın diyor. Biz de Tanrı'ya bakmamız lazım. Tanrı bizi yönlendirecek. Kutsal ruhu aracılığıyla. Tanrı hiçbir ulusu ilan etmemiştir. Ne diyor? Tüm uluslar diyor. Tüm dünya benim egemenliğimde diyor. Sınırlarım yok benim diyor. Böyle bir söyleyen Tanrı uluslar arasındaki kavgaları, ulus sınırlarını niye çizsin? Ve şuna bakın, kutsal kitapta hiçbir zaman Hristiyan şu ulustur, Hristiyan bu ulustur, Hristiyan şu halktır demiyor. Benim halkım diyor.
Hı.
Yani Hristiyanlık, Hristiyan kelimesi daha doğrusu halklar arasında, uluslar arasında çıkartılan bir kelam.
Hristiyan.
Hristiyan kelamı Yunanca, yani eski Grekçe'de Hristo keliminden gelen Mesihler, Mesih inanlar, Tanrı inanları diye geçer.
Hı.
Ama toplumsal olarak Mesih'i takip eden veya Hristiyanlık, yani Katolik, Ortodoks Hristiyanlık hepsini şey yapmışlar. Bunlar Hristiyan din olarak ilan edilmiş. Aslında Hristiyanlık bir din değil. Hristiyanlık bir Tanrı inancı.
Bizi takip.
Bir inanç.
Yani İsa Mesih'i takipçilerdir.
Kurum,
Hristiyan,
İsa Mesih imanlıları
evet.
kurumlaştırma.
Hristiyan denilmiş.
Tanrı kurumlaştırılamaz da yani.
Bu maalesef işte ayırmışlar, yok.
Korkunç.
Yahudi halkına Yahudiler demişler.
Evet.
İsa Mesih'i takip eden halka Hristiyan demişler. Ne bileyim öbür tarafta Buda'yı takip edenlere Budist demişler. Tanrı böyle bir şey demiyor. Tanrı sadece ben varım diyor.
Ne kadar kötüyüz, biz ayırıyoruz değil mi?
Bana bakın diyor.
Tabii biz
Tanrı hiç ayırmıyor.
Hani gerçek olan benim diyor.
Biz bütün yaratılışı ona ait.
Gerçek olan benim diyen bir Tanrı'ya isim takmak, lakap takmak, grubuna adlandırmak kadar yanlış bir şey yok. Tanrı egemenliğinden söz ediliyor olmadıkça ulus sözcüğü her zaman bu dünyada olanlarla ilgilidir. Tanrı halkına çeşitli yetki alanları nasıl davranmaları gerektiği konusunda talimatlar verir. Yasalarla, Musa'ya verdiği 10 emirle, yasalarla bizi yönlendirdi. Günahları öğretti bize. Ondan İsa geldikten sonra, İsa yeryüzüne indikten sonra yasaları ikiye indirdi. 10 yasanın ilk iki bölümü sevgiden bahsediyor. Tanrı'ya karşı saygıdan, sevgiden bahsediyor. Sonraki bölümlerde komşulardan, düşmanlardan bahsediyor. Ne dedi? Tanrı'yı seveceksin, Tanrı'ya itaat edeceksin diyor. Daha da ileri gidiyor. Komşunu kendin gibi seveceksin, hatta düşmanı dahi seveceksin diye yasayı bu kadar daraltıyor. Ama aslında üç kelimeden hani bazı bir şey Tanrı'yı sevmek, komşunu sevmek, düşmanı sevmek de kısıtlamış gibi gözükse de aslında verilen 10 yasanın tamamını kaplıyor.
Hı.
Kocalara, efendilere, hizmetkarlara, annelere, babalara, kısacası Hristiyan yöneticilere değil, sadece Hristiyan halkına talimat veriyor. Hani yöneticileri talimatlandırmıyor, bizleri talimatlandırıyor. Bize veriyor vaatlerini, bize veriyor yapılması gereken şeyleri. Yöneticiler hiçbir zaman sen bunu et, sen bunu et demiyor. Yöneticilik ulusların kendi şeyini yönetebilmesi için seçtiği dünyasal bir seçim. Ama Tanrı halkını seçiyor. Seçtiği halka talimat veriyor. Böyle yaşamanız lazım. Bunları yapmanız lazım. Ne diyor? Beni seveceksin, bana itaat edeceksin diyor. Baş emir bu. Ondan sonra komşunu kendin gibi seveceksin. Her inananın İsa'yı sevdiğini iddia eder. Kişinin söyledikleri değil, yaptıkları önemlidir.
Onun için ne diyoruz? Kutsal ruhun verdiği meyveleri görmemiz lazım kişilerde. Eğer göremiyorsak, ben İsa'yı seviyorum, ben Tanrı'yı biliyorum, Tanrı'yı takip ediyorum diyen kişinin sözünden ziyade verdiği meyveler, onun alçak gönüllülüğü, onun sabırlığı, onun sevgi, en başta vereceği sevgi önemli. Sevginin getirdiği diğer şeyler, sabırdı, alçak gönüllülüktü, buna benzer şeyler. En büyük meyveler. Eğer bunları göremiyorsak o kişinin Tanrılı olduğunu bize ispatlama şansı yok. Buna en güzel örnek Matta 25. bölümde Efendisi ona aferin iyi ve güvenilir köle dedi. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin, ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl dedi. Amin.
Amin.
Ne yaptı bu köle? Efendisinin vermiş olduğu talimatları efendisi yokken yerine getirdi. Efendisi gördüğü zaman onun her güzelliğini gördüğü için de ona daha büyük işler verdi.
İşte
Şenliğine davet etti, şenliğine katıldı. Bizler de öyleyiz. Bizler yaşantımızda Tanrı'nın isteklerini yerine getirdikçe, ondan yürüdükçe bize armağanlar o şekilde veriliyor. Verdiği ilk armağanı değerlendirebiliyorsam ondan sonraki armağan daha büyük oluyor.
daha büyüğünü
Onun için dünyasal değil, Tanrı'nın verdiklerinden yetinmemiz gerekiyor. Kazançlarını ve dünyasal emanetleri kullanma konusunda güvenilir olmayanlar ruhsal değerlere de aynı biçimde yaklaşamayacaklar. Kazançlarımızı ve dünyasal emanetlerimizi değerlendirirken dikkatli değerlendirmeliyiz. Onun için ondalık konusunda, diğer hizmet konularında üstüne basa basa tekrarlıyoruz. Birbirimizi ikazlıyoruz. Neden? Çünkü onlar bize bir emanet. Bu emanetin karşılığında vermemiz gerekiyor. Eğer bunları yapamıyorsak ruhsal olarak da diğer aldığımız meyveleri kullanma şansımız kısıtlanıyor. İsa dünyanın hangi kısmıyla dost olduğumuza aldırmıyor. Dünyanın herhangi bir kısmıyla dostluk onun düşmanıdır. Dünyanın herhangi bir kısmıyla dostsak
Onun düşmanıyızdır.
Tanrı'nın, İsa'nın düşmanı oluyoruz. Çünkü dünyasal değerlere ağırlık verdiğimiz için maalesef onunla aramız açılıyor.
Onun için yaşarken, her gün adım atarken Tanrı'nın istekleriyle yapacağımız şeyleri karşılaştırmamız lazım.
Evet.
Gerçekten ben bunu yaparsam Tanrı kabul eder mi yoksa Tanrı'ya aykırı mı yaşıyorum diye bakmamız lazım. Dünyasal her şeyden uzak kalacağız diye net, kesin bir talimat yok. Ama her şeyin bir limiti var. O limitleri çok iyi görmemiz lazım. O limitler içinde davranmamız lazım. Eğlence, herkes eğlenecek. Bizler de eğleneceğiz. Ama eğlencenin belirli bir şeyinde kalmamız lazım. Onu aştığımız anda bu sefer Tanrı'nın zıttına işler yapmış oluyoruz. Hani dünyadan uzak, aynen.
Alışkanlık haline getirmek.
Bir de
Dünyadan uzak kalacağız, dünyasal şeylerden faydalanmayacağız dediği zaman bir mağaraya veya ne bileyim kapalı bir yere kapanıp da sadece Tanrı'yla yaşayacağız değil.
Tabii ki eğleneceğiz.
Doğal olarak dünyada olduğumuz için, emanet olduğumuz yerde olduğumuz için bazı şeylerden bizler de faydalanacağız. Ama bunun limitini, miktarını çok iyi bilmek lazım. Hani nasıl yemek yediğimiz zaman doyuyoruz, üstüne yemek yiyor biliyor muyuz? Yiyemiyoruz.
Rahatsız.
Doyuyoruz.
yiyince rahatsız oluyoruz.
Aynı şekilde yani bu. Onun için yaşantılarımızı birbirimize ikazlayalım. Yanlış yapabiliriz. Ama biz kardeşler olarak birbirimizi
İkaz etmeliyiz.
güzel tatlı dillerle ikazlamalıyız. Sevgi çerçevesinde kardeş sen bunu biraz abarttın. Tövbe et, lütfen eski haline geri dön diye birbirimizi ikazlamalıyız.
Evet.
Hmm.
Amin.
Amin.
Dua edelim. Evet Göksel Babam. Bizi seçtiğin için, kurtardığın için sana teşekkür ediyoruz. Şükrediyoruz ya Rabbi. Ve çarmıhta akıttığın kana layık olmak için, layık şekilde yaşamak için çaba gösteriyoruz ya Rabbi. Ve bu konuda bizi hikmetinle ve bilgeliğinden doldur. Eğer yanlışlarımız varsa bize ikazla ya Rabbi. Bizlere doğru yolu eksiklerimizi tamamlayarak göster ya Rabbi.
Amin.
Ve bu dünyadaki iblisin yönetiminde olmak istemiyoruz ya Rabbi. Sadece senin yönetiminde olmak istiyoruz. Ruhun aracılığıyla sana layık çocuklar olarak, sana layık halk olarak yaşamak istiyoruz.
Hmm.
Ve Rab, etrafımızda seni tanımayanlar da varsa bizleri kullanarak onlara da senin egemenliğini, senin müjdeni, senin doğru sözünü iletmek için bizlere fırsat ver. Yüce Rabbim İsa'nın adıyla. Amin.
Amin.
Hmm.
Teşekkürler kardeşim.
Çok teşekkürler. Harika bir